Merhaba değerli arkadaşlar. Koronavirüs Covid-19 günlerinde hepimiz evlere kapandık. Daha doğrusu biz mecburen kapandık çünkü kuaförler, berber salonları, güzellik merkezleri, yani saç ve sakalla ilgili bütün salonlar kapalı, kapatma kararı geldi. Dolayısıyla hiçbirimiz çalışmıyoruz. Tabii ki kötü bir durum ama sağlık birinci derecede önemli. Bu yüzden bu karara saygıyla karşılayıp evimizde oturuyoruz. Şahsen ben de çok fazla dışarı çıkmıyorum. Günde 2 defa dışarı çıkıyorum. Bunun sebebi de evimde bir köpeğim var ve onu sabah çıkarıyorum, ihtiyaçlarını gideriyorum. O arada eğer bir ihtiyacım varsa marketten onları karşılıyorum. Geliyorum, evimde duruyorum. Sonrasında akşam bir kez daha köpeğimi dışarı çıkarıyorum, ihtiyaçlarını gideriyorum ve evimde kalıyorum. Burada tabii ki bunca insan saçı sakalı ne olacak? Tabii ki bir ayla iki ayla hiçbir şey olmaz ama insanların evde geçirdiği süre psikolojisinde biraz farklılıklar yaratıyor. Şahsen benim ilk 10 gün moralim üst seviyedeydi ve her şeyi severek yapıyordum. Evde uğraştığım şeyler oluyordu. Yemek yapıyordum. Ne bileyim işte bu ara bir protez saç yapıyorum. Kendim için bir protez saç yapıyorum. Onunla ilgileniyordum. Ama 10 günden sonra artık yavaş yavaş farklı, yani her gün sabah kalkıyorsun, kahvaltı hazırlıyorsun, oturuyorsun, kahveni içiyorsun, sonra saça başlıyorsun falan. Akşamüstü yemek yapıyorsun gibi artık sıkıcı olmaya başlıyor ve sizleri de çok iyi anlıyorum. Bir süre sonra ya bu kuaförler de kapalı, ben saçımı sakalımı ne yapacağım diyorsunuz doğal olarak. Tabii ki siz de haklısınız ve beni arayan dostlarımdan bazıları <laughs> saçını makineye vurduğunu falan söyledi. Yani yapacak bir şey yok. Bu süreci hep birlikte dayanışma içinde atlatacağız. Tabii ki bugün sizlere bununla ilgili yardımcı olabilecek bir video içeriği üretmek istedim. Hani nasıl yardımcı olabilirim? Ne kadar yardımcı olabilirim? Anlatacağım çünkü anlatmak istediğim şey de benim sakalım çok uygun değil. Ama yine de teorik olarak size anlatacağım ve siz de bunu en azından evinizde uygulayabilirsiniz. Hem vaktinizi geçirmiş olursunuz hem de çok kabarmış ya da uzun sakallarınızı şekilli olarak kısaltabilirsiniz. Yani şekillendirebilirsiniz. Bunun daha önceki videolarımda anlattığım gibi bir mantığı var. Eğer bu mantık çerçevesinde adımlarınızı atarsanız gerçekten sakalınızı hiç bozmadan kendiniz alabilirsiniz. Öncelikle benim sakalım bu iş için şu an çok anlatacağım olay için çok uygun değil. Çünkü kısa, uzun zamandır sakal kullanmıyorum.
Ama mantığını anlatacağım. Öncelikle elinizde tabii ki böyle bizim kullandığımız gibi profesyonel bir makine olmayabilir. Ama her makinedeki sistem aynıdır. Yani nedir? Benim burada kullandığım makinede taraklarım var. Bu taraklarda üzerinde yazan numara var. Bir numara. Yanında tekrar bunun milimetresi yazıyor. Yani 3 milimetre. 3 milimetre 1 numara oluyor arkadaşlar. 3 milimetrenin altındaki olay da işte yarım ve sıfıra doğru gidiyor makinenizde. Eğer sakalınız uzun kullanıyorsanız, çok uzunsa, atıyorum yanlar kabardı, buralar kabardı, almak istiyorsunuz ama çok da kısalmasını istemiyorsunuz. Yani burada tavsiyem ilk olarak 9 milimetreye getirin. Yani makinenizin ayarını 9 milimetre. Eğer bir tarağı varsa 9 milimetrelik bir tarak takın. Yani bir tarağı yoksa, ayarla yapılıyorsa 9 milimetreye getirin ayarınızı. Ve sakalınızı almaya kesinlikle alttan yukarıya doğru başlamayın. Bu çok keskin hatlar oluşturacaktır ve sakalınızı şekilsiz yapabilir. Yani aşağıdan yukarıya kısaltayım derseniz bu sizi çok zorlayacaktır ve yanlış işlem yapmanıza sebep olacaktır. Buradaki en önemli konu, yani sakalınızın şeklini hiçbir şekilde bozmak istemiyorsanız dediğim gibi 9 milimetre, yani 3 numaraya tekabül eder. Buradan başlayıp eğer bu uzunluk, bu kısalık size yeterli değilse bunu 6 milimetreye de çekebilirsiniz. Yani 2 numaraya da alabilirsiniz. Ama can alıcı nokta şu: hiçbir şekilde sakalınızı, makinenizi aşağıdan yukarıya doğru temizlemeye çalışmayın. Tam tersini yapın. Makinenizi elinize ters alın ve tamamen yukarıdan aşağıya doğru. Yani hatta bir numara alıyor sanki sakalımı. Ben yapıyorum. Yani eğer bu şekilde yaparsanız yukarıdan aşağıya doğru, yani aşağıdan yukarıya değil, tam tersinde alacaksınız ve yukarıdan aşağıya doğru tamamını, çene altını yukarıdan aşağıya doğru alırsanız sakalınız çok düzenli bir şekilde alacaktır. Diyelim ki 9 milimetre, yani 3 numara sakalınızın uzunluğu için, genel uzunluğu için yeterli. Bu durumda geriye sakalı şekillendirmek için iki nokta kalıyor. Önemli iki nokta kalıyor. Birincisi favoriler ve yanlar. İkincisi ise çene altı. Şimdi burada şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Yanlar için, yani favori ve yanlar için 6 milimetre, yani 2 numara. Genelini 3 numarayla aldınız, 9 milimetreyle aldınız. Yanlar için, yani şu noktaya kadar, şakağın şurasına kadar, buradaki çene kemiğimize kadar olan bölgeyi 6 milimetreyle, yani bir kısasıyla aynı şekilde inceltebilirsiniz. O zaman sakalınız yanlardan daha kısa ve öne doğru uzayan bir sakal haline gelecektir. Altlar içinse 6 milimetre de uzun kalabilir. Bunu 4,5 milimetre ya da 5 milimetre, 3 milimetre ile kaçırma şansınız yüksek. Yani 4,5-5 milimetre gayet uygun olacaktır. Sadece çene kemiğinizin altından hani çerçeveleyecek şekilde şöyle düşünün. Çene kemiğiniz burada. Buranın altını, yani çenenize çok gelmeden çenenizin altından aşağısını da 4,5 milimetre ya da 5 milimetre ile tamamen inceltebilirsiniz. Eğer kendinizi daha yetenekli görüyorsanız 3 milimetre ile sadece sakalınızın bitiş noktalarını, yani çok yukarıya çıkmadan sadece alt çizgi boylarını da alıp sakalınızı inceltebilirsiniz. Bu şekil yaparsanız sakalınıza şekil bozukluğu yaratmadan gayet güzel bir şekilde uygulama yapabilirsiniz. Bu koronavirüs günlerinde evde kapalı olduğumuz süreçte can sıkıntısından sizler de sakalınızı, saçınızı oynayarak çok fazla bozmayın istedim. Tabii ki burada favoriler de çok canınızı sıkacaktır. Favorileriniz de yine aynı şekilde 9 mm ile tam kulak hizanızdan düşünün. Kulak hizanızdan aşağıya doğru yine aynı şekilde kabarıklığını alın. Bıyıklar konusunda ise makineyle alabilirsiniz ama bıyıklar için de tabii ki bir makasa ihtiyacınız olacaktır. Çünkü bıyıklarınızı makineyle aldığınız zaman çok da düzgün durmayabilir. Yani makineyle aldıktan sonra uçlarını dik bir şekilde, yani makası keskin olarak böyle düşünmeyin. Daha dik, hani uçlarından sarkan fazlalıkları alarak bıyıklarınızı da düzeltebilirsiniz. Peki ben sakalımı hani daha kısa istiyorum. Hani 9 milimetre ile değil de hani onun daha kısasını istiyorum derseniz de aynı şekilde bu sefer 6 milimetreye takıp, yani makinenizin ayarını 6 milimetreye getirip aynı anlattığım işlemi baştan sona aynı şekilde yapıp bu sefer 5 milimetre ile altları ve en son 3 milimetre ile de en bitiş noktalarını alarak sakalınızı şekillendirebilirsiniz. Eğer kirli sakal yapmak istiyorsanız, yani sakalım çok belli olmasın ama kirli olsun derseniz, nasıl anlatayım? Eğer bu tarz bir makineye, yani ayarlı bir makineye sahipseniz bu biraz kolaydır. Çünkü sıfır kapalıyken sıfır oluyor ama ayarını açtığınız zaman yarım oluyor. Bunu yarım dediğim yani yaklaşık 1,5 milimetre, yani bayağı kısa bir sakal, sıfırın üstü. Tamamını alırsınız. Tamamını bu sefer ama yukarıdan aşağı almayın. Çünkü bu kısalıklarda sakal tamamen gidecektir. Hatta 3 milimetre ile bile yaparsanız sakalınız kirli olabilir. Ama 3 milimetreden sonra tabii ki yanlarını ve altlarını sıfırın üstüyle, yani 2 mm ile 1,5 mm ile ayarınızı makinenize getirip yanları daha sıfırlayabilirsiniz, altları sıfırlayabilirsiniz. Tamamen kirli sakal istiyorsanız bunu yarımla yapmanız lazım. Yarım nedir diye soracak olursanız da 1,5 mm. Yani 3 mm 1 numara diye adlandırılıyor. 1,5 mm de yarım deniliyor. Tam kirli sakalın karşılığı aslında 1,5 milimetredir. Sakalınızın tamamını 1,5 milimetre ile, fakat bu sefer yukarıdan aşağı değil, tamamen temizleyerek tamamını kesebilirsiniz. Farklılık olarak favorilerinizi belirginleştirmek için istediğiniz çizginin altından sıfırla alıp o da makinenizi şu şekil kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde favoriniz ideal boyu aslında tam bu kulak memesinin olduğu yerdir. Kulak memesinin makinenin ucunu kulak memenize değdirirsiniz ve bu şekilde favorinizi kesersiniz. Sonra altını sıfırla biraz temizleyip aşağıya doğru hafif alırsınız ve bir geçiş yapmış olursunuz arkadaşlar. Bu korona günlerinde sakalım buna müsait olsaydı emin olun yaparak gösterirdim. Ama en azından teorik olarak da bunu anlatmaya çalıştım. Korona günlerinde hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bu şekil videolar yapmak istiyorum. Sizin işinizi kolaylaştırabilecek farklı videolar da olabilir. Ama şimdilik sakal için bu videoyu yapmış oldum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Bu Covid günlerinde bize de moral olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.